Efendim çok güzel bir pazar günü. Ee, çilek bahçesindeyiz. Ama ismi çilek bahçesi ama sadece çilek değil. Burada her türlü e, sebzeye ulaşabiliyorsunuz. Kendi bahçeniz gibi girip kendiniz topluyorsunuz. Çıkarken de parasını ödeyip çıkıyorsunuz. Gayet güzel. Elinizin sevdiğini der ya pazarcılar. Elinizin sevdiğini topluyorsunuz. Ne var burada? Çilek var, domates var, patlıcan var. Efendim biber var. Hepsi var yani. Sebze meyve anlamında. Yani pazara gitmeye gerek kalmıyor. Buraya gelip bu bahçeden istediğinizi toplayıp götürebiliyorsunuz. Üstelik kahvaltı ya da öğle yemeği de yeme şansınız var. Harika gözlemeler yapıyorlar. Hasan Bey buranın işletmecisi. Harika bir iş ortaya çıkmış. Tebrik ederim. Sizleri de beklerim buraya. Hasan Hocam, yevmiye ödeyeceğiniz mi bize?
Öderiz Adem Hocam, ne demek ya?
Ya bu kadar insan tarlada çalışıyor.
Şimdi şöyle yapıyoruz Adem Hocam. Normalde psikoloğa gitseler.